Değerli izleyenler, milyonlarca SSK ve Bağkur emeklisi Temmuz ayının gelmesini merakla bekliyor. Ocak ayında zamlı maaşlarını ve Nisan ayında bayram ikramiyelerini, ardından da banka promosyonlarını alan emekliler Temmuz ayında da zamlı maaşlarını hesaplarında görecek. Temmuz zamlı maaşlarını hesaplarında görecek vatandaşlar emekli Temmuz zammı ne kadar olacak sorusunun yanıtını ararken 5 aylık enflasyona göre zam miktarı da belli olmaya başladı. Emeklinin Temmuz zammı yılın ilk 6 ayındaki enflasyon rakamları baz alınarak hesaplanıyor. 2020 yılının ilk 4 ayının enflasyon rakamları açıklanmıştı. Enflasyon Ocak ayında %1,35, Şubat ayında %0,35, Mart ayında %0,57, Nisan ayında %0,85, Mayıs ayında ise %1,36 arttı. 5 aylık enflasyon ise %4,57 oldu. Şu anki duruma göre SSK ve Bağkur emeklileri için zam oranı %4,57 olurken memur ve memur emeklileri için %4'lük artışa ilaveten %0,57 fark oluşacak. Haziran ayı için enflasyon tahmini ise %0,45 çıkmış durumda. Tüm bu veriler ışığında SSK ve Bağkur emeklileri Temmuz ayında zam oranı olarak %4,41 zam alırken memur ve memur emeklilerinin artışı ise %0,41 olacak gibi duruyor. Eğer Temmuz zammı %4,41 olarak gerçekleşirse ek ödeme dahil en düşük maaş Bağkur emeklilerinde 1785 liradan 1863 liraya, SSK'lılarda ise en düşük aylık 2661 liradan 2778 liraya çıkacak. Buna göre diğer ücretlerin yeni zamlı durumları ise şu şekilde olacak. 2000 lira alan %4,41 zam sonrasında 2088 lira, 2050 lira alan 2140 lira, 2100 lira alan 2193 lira, 2150 lira alan 2245 lira, 2200 lira alan 2297 lira, 2250 lira alan 2349 lira, 2300 lira alan 2401 lira, 2350 lira alan 2454 lira, 2400 lira alan 2506 lira, 2450 lira alan 2558 lira, 2500 lira alan 2610 lira, 2550 lira alan 2662 lira, 2600 lira alan 2715 lira, 2650 lira alan 2767 lira, 2700 lira alan 2819 lira, 2750 lira alan 2871 lira, 2800 lira alan 2923 lira, 2850 lira alan 2976 lira, 2900 lira alan 3028 lira, 2950 lira alan 3080 lira, 3000 lira alan 3132 lira, 3050 lira alan 3185 lira, 3100 lira alan 3237 lira, 3150 lira alan 3289 lira, 3200 lira alan 3341 lira, 3250 lira alan 3393 lira, 3300 lira alan 3446 lira, 3350 lira alan 3498 lira, 3400 lira alan 3550 lira, 3450 lira alan 3602 lira, 3500 lira alan 3654 lira, 3550 lira alan 3707 lira, 3600 lira alan 3759 lira, 3650 lira alan 3811 lira, 3700 lira alan 3863 lira, 3750 lira alan 3915 lira, 3800 lira alan 3968 lira, 3850 lira alan 4020 lira, 3900 lira alan 4072 lira, 3950 lira alan 4124 lira, 4000 lira alan 4176 lira, 4050 lira alan 4229 lira, 4100 lira alan 4281 lira, 4150 lira alan 4333 lira, 4200 lira alan 4385 lira, 4250 lira alan 4437 lira, 4300 lira alan 4490 lira, 4350 lira alan 4542 lira, 4400 lira alan 4594 lira, 4450 lira alan 4646 lira, 4500 lira alan 4698 lira, 4550 lira alan 4751 lira, 4600 lira alan 4803 lira, 4650 lira alan 4855 lira, 4700 lira alan 4907 lira, 4750 lira alan 4959 lira, 4800 lira alan 5012 lira, 4850 lira alan 5064 lira, 4900 lira alan 5116 lira, 4950 lira alan 5168 lira, 5000 lira alan 5221 lira, 5050 lira alan 5273 lira, 5100 lira alan 5325 lira, 5150 lira alan 5377 lira, 5200 lira alan 5429 lira, 5250 lira alan 5482 lira, 5300 lira alan 5534 lira, 5350 lira alan 5586 lira, 5400 lira alan 5638 lira, 5450 lira alan 5690 lira, 5500 lira alan 5743 lira, 5550 lira alan 5795 lira, 5600 lira alan 5847 lira, 5650 lira alan 5899 lira, 5700 lira alan 5951 lira, 5750 lira alan 6004 lira, 5800 lira alan 6056 lira, 5850 lira alan 6108 lira, 5900 lira alan 6160 lira, 5950 lira alan 6212 lira, 6000 lira alan bir emeklimiz ise 6265 lira emekli maaşı alacak. Memurlar zamlı maaşlarını 15 Temmuz'da alacak. Memur emeklisine enflasyon verileri bekleneceğinden ayın 1'i ile 5'i arasında normal zamsız maaşları yatacak. Oluşan zam farkı ise yine ay içerisinde açıklanacak olan bir tarihte yatırılacak. Kesin zam oranı 3 Temmuz'da belli olacak. Ayrıca emeklilere Kurban Bayramı ikramiyesi 27-30 Temmuz 2020 tarihleri arasında ödenecek. Emeklilere biner lira, dul ve yetimlere ise hisseleri oranında ödeme yapılacak. Değerli izleyenler, ben yine buradan sizlere gelişmeleri aktarmaya, sizleri son duruma göre bilgilendirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de bu tür gelişmelerden ve çalışma hayatıyla ilgili konulardan haberdar olmak ve bana destek vermek isterseniz kanalıma ücretsiz abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.